Merhaba arkadaşlar. Cihazımda bir sıkıntı çıktığına bir duyuruyla sizleri duyurmaya çalışmıştım. Aranızda görenler oldu mu olmadı mı bilmiyorum. Ee, cihazımda küçük bir problem olmuştu geçen. Ee, bir video kaydı yaparken te, te, e, cihazın, yani oyunu oynadığınız zaman oyunun kendi orijinal sesini kaydetmiyordu. Bir anda cihaza bir şey olmuştu. Ee, bunu bir bayağı bir araştırdım. Hatta e, cihazımı yetkili servisini de aradım. Çok uğraştım gerçekten, iki üç gün buna çok kafa yordum. Bir türlü bulamadım. Daha sonrasında en son müşteri hizmetlerinde hafta sonu ulaşamadığım için en son format atmak zorunda kaldık cihaza. E, fabrika ayarlarını çevirince e, baktım gene olmadı. Meğer e, ekstradan da e, aslında olmuş ama ekstradan mesela bazı oyunlar var. O oyunlar eski olarak görünüyor ve e, oyunun kendi orijinal sesini kaydetmiyor. Yani eski, daha yeni oyunlar olması gerekiyormuş. Daha sonra tekrar bu oyunda bir daha bir deneme yaptım. Bir baktım ki kayıt oluyormuş. Böyle sıkıntılar oldu. Ee, aranızda böyle içerik atan ya da atmaya çalışan olursa e, ne bileyim bu tür şeyleri bilgilendirme amaçlı söylüyorum bunları arkadaşlar. Tabii ki de bunlarla e, sizin kafanızı yormak için değil. Hani bir gün sizin başınıza da gelebilir. Olur da bir gün ne bileyim bir içerik üret, üretmek istersiniz. Yani genelde bu tür şeylerin arkasında pek duran olmuyor ama olur da yaparsanız bilginiz olsun. Bir bilgisayara bile ben şu anda bu oyunu mesela aktarmak isteseydim, bir bilgisayar hani şu anda kullanmıyorum ama e, kullanmaya kalksan ona bile şu anda bu oyunun sesini aktaramayacak durumdaydı cihazım. Ama bunu çözdük. Format işe yarıyormuş. Yani her zaman olmuyor tabii ki de. Her neyse, durum bu. Evet, şimdi arkadaşlar e, oyunda e, yeni güncellemeler gelecek. Geç, en son attığım videoda oyunun şu ilerleme yolu dediğimiz bölüm, bunlar tamamen değişecek. Burada gördüğünüz standart, hani her şeyi vermiyorlar. Mesela Railgun veriyor. Bu güzel silahtır bu arada. Bunu hafife almıyorum. Bazı mekalar, robotlar var. Ben şu anda bu buradayım. Yakında surge açılır herhalde oynadıkça. <clears throat> E, tabii ki de e, oyunda güncelleme gelince o ilerleme yolu dediğimiz bölüm ilerleme yolu oluyor.
Burası tamamen değişecek ve yeni e, ücretli satılan mekalar ve silahlar vardı. Onlar, onların çoğu ilerleme yolunda alınacak galiba. Aranızda bilgisi olmayan varsa böyle bilgisi olabilir. E, bilgisi olsun daha doğrusu. E, şimdi e, başka ne anlatabiliriz? İşte R D M R'e bir nerf geldiği söyleniyor. Bende R D M R var. Almıştım onu. Bende normalde bayağı mekalar falan var aslında da ben hepsini kullanmıyorum şu an. Arkadaşlar bir sıkıntı çıktı az önce. Ee, yok sunucu bakımı bakımı falan yazdı. O yüzden de videoyu orada bölüp tekrar devam ediyorum. Ee, evet, R D M R bir nerf aldı, alacağını söyleniyor. Ee, bu yetenekle ilgili bir şey. <clears throat> Bu yetenek mesela ne demiş? Bu mekayı birkaç saniye önce olduğu yere geri döndürür ve yüksel ve yükseltildiğinde tüm dezavantajları kal-, kaldırır diyor. Herhangi bir ani bir durumda kaçabilir işte falan filan. Yani bunu yetenek tuşunda ne yapıyorsun? Basıyorsun, anında geri dönüyor. Bununla ilgili bir e, küçük bir nerf var. Hani robotta çok ahım şahım bir şey yok. Bunun dışında E M rifle e, bu şey diyorlar hani mesela şurada ne diyor? Çifte hasar şansı. Şu an yüzde on <clears throat> bende görünüyor. Evet, mesela bu sağ alt tarafta maksimum seviyede yüzde yetmiş beşti eskiden. Şimdi yüzde elli beşe düştü. Öyle bir şey yaptılar. Hani bunu gözünüzde büyütmeyin. Önemli olan silahın hasarı. Yine vuruyor mu? Yine vuruyor. Evet, şimdi arkadaşlar e, tabii ki de ben bunu E M Rifle sekize almışım ama genelde bazılarınız var. Hani oyunu oynuyor ama mesela bende hangi silahlar var? Bastion'a Missile Rush takmışım. Buna Disc Launcher takmışım. Buna E M Rifle. Buna Arc Torrent. Bunda da Missile Rush. Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Ee, <clears throat> birazcık Pixonic'e çok özeniyor bu oyun. Onunla görüşmeleri oldu. Görüşmeleri olduğu için de oyunda e, yeni robotlar çıkartma ihtimalleri, yeni silahlar çıkartma ihtimalleri son zamanlarda artabilir. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü ilerleme yolu da bu yüzden de değişeceğini düşünüyorum. Artık eski robotlar, silahlar eskidikçe zamanla ilerleme yoluna ekleneceğini düşünüyorum. Büyük ihtimalle bu oyunun e, oynama şekli, sistemi biraz biraz farklılaşabilir. Ama umarım Pixonic gibi olmaz. E, çünkü, çünkü Pixonic ciddi anlamda pay to win bir oyun üretiyor.
Ee, şöyle söyleyeyim. Bu oyunu oynuyorsanız arkadaşlar, sizin kafanızı çok karıştırmadan şunu söyleyeyim. Hani robotları alacağınız robotlar, silahlar ee, iyi düşünüp ona göre almamız gerekiyor. Mesela bende Aquain iki bin Aquain var. Ben bilerek harcamıyorum. Mesela ne yapmışım? Ben bunu istesem şu an yükseltebilirim. Ama yükseltmiyorum. Niye yükseltmiyorum? Nedeni şu. Elimde hem iyi silahların olması lazım, hem de iyi robotların olması lazım. Mesela Guardian kullanılabilir mi? Tabii ki de kullanılabilir. Guardian'ın H P'si mesela maksimum seviyede yüz kırk H P. Anlatabiliyor muyum? Böyle e, sizin anında eğer biraz yakınsanız, otuz metrenin altındaysanız sizin silahınızı boşaltabilir. Öyle şeyleri var. Güzel yönleri var. Ama mesela Zephyr, ben şimdi Zephyr'i kullansam Zephyr kötü mü meka mı? Aslında kötü değil ama bakın yüz on dokuz H P yani maksimum seviyede. Ben ileriye yönelik oynamam lazım. E, ne yapmam lazım o zaman? O zaman benim oynamam gereken robotlar biraz iyi olması lazım arkadaşlar. Mesela Stalker'ı ilk beş hangarınızda bulundurabilirsiniz. Onun haricinde işte Panther, e, onun da H P'si aynı Zephyr gibi oluyor ama bunun kalkanı, e, kalkan yeteneği olduğu için ne oluyor? Kalkanını açıyorsun, e, sana hiçbir hasar gelmiyor. Hem kendini hem takım, takım arkadaşlarına kalkan açıyorsun. Hemen şey yapabiliyorsun. Mesela istesem bunu da yükseltirdim ama şu anda elimde daha iyi bir silah olması lazım. Disc Launcher ileride sekizini kullanmayacağım ben mesela. on iki ve on altı kullanabilirim. Onları anlatacağım şimdi. Bakın şimdi arkadaşlar. Getech Racer var mesela burada. Bu kullanılabilir mi? Bu kullanılabilir. Ama mesela ben bunu çok kullanmak istiyorum ama yaklaşık neredeyse iki haftadır, üç haftadır bana parçası hiç gelmiyor sandıklardan. Bunu biraz kıstılar. Artık güncelleme gelecek diye mi böyle oluyor bilmiyorum. Hiç parça gelmiyor, yükseltemiyorum. Yani birazcık yükselse on x veya altı Getech Racer hangarınızda olabilecek başka bir robot olabilir. Mesela şu robot var. Aranızda şey düşünen oluyor. Orion. Orion vurduğun zaman senin silahınla ateş ettiğin hasar çok ciddi anlamda çok yüzde elli binin artıyor. Böyle bir meka. Çok güzel ama H P ise yüz elli beş, hızı fena değil ama şöyle bir şey. Yani bu silahın hasarı çok artıyor diyorsunuz ama onun yerine böyle bir şey de kullanabilirsiniz. Getech Racer veyahut da on x. Çünkü bunların kendi yetenek hasarları bu. Getech Racer üç yüz metreye kadar vurabiliyor. Ve, e, kendi iyon ışını, e, patlama hasarı maksimum seviyede, e, elli yedi bin hasar vuruyor arkadaşlar. Adam duvarın arkasındaysan o kadar hasar vurabileceksin. Bunu böyle de düşünmeniz lazım. on x mesela.
Ee, bunun hasarını gösteriyor mu onu hatırlayamadım. Ee, şarjör başı hasar dört tane mermisi var. Maksimum seviyede ıı, altmış dokuz bin diyor. Ben mi yanlış duyuyorum, gördüm bilmiyorum. Ciddi anlamda iyi vuruyor aslında Onyx. Hani direkt e, ben hani şöyle düşünmeyin arkadaşlar. Orion benim silahımın hasarı yüzde elli artıyor eğer yeteneğini kullanınca. Ben bunu mu kullansam, bunu mu alsam diye direkt öyle düşünmeyin. Bu iki robottan ya Teşrasır veyahut da Onyx'i de alabilirsiniz. Böyle robotlar iyidir. Ee, mesela Redem eğer nerf alacak falan dense de yine de çok aşırı hızlı bir meka. Ve hızlıca geri dönebiliyor ama herhangi bir yetenek hasarı vurmuyor. Bu da ne yaparsın? E M rifle takarsın. Bunun yirmi dört oluyor enerji kapasitesi. Yakından oynanır mı? Bana göre hani oynayan oynar ama H P'si bana göre biraz güçlü olması lazım bir robotun. O, o yüzden de bir mekanın H P'si güçlü olması gerektiği için E M rifle tam oynanabilecek türde bir meka bu. Bu da çok tercih ediliyor. Mesela Killshot'ı kötü demiyorum ama ben Killshot'ı mesela kullanamayabilir, kullanmayabilirim. Mesela maksimum seviyede böyle bir H P'si yeterince güçlü olmayan bir mekada tamam darbe vuruyorsun ama şimdi Surge var. E, Surge adamın dibine atladığın zaman E M D uyguluyor. E M D özelliği var. Ne yapıyorsun? Hem H P'si de iyi bu robotun. Ben şimdi Surge varken neden Killshot kullanayım? yüz yetmiş H P oluyor. Anlatabiliyor muyum? O yüzden Killshot'ı çok da yükseltmeniz mesela bana göre tavsiye olmaz. Mesela Aegis yirmi kilometre hızla yirmi dört enerji kapasitesine ulaşabiliyor. Bir hasar vermiyor ama şöyle bir şey. Hem iyi hem kötü yönü var. Ne yapıyorsun? Kubbe gibi bir kalkan açıyor. Ee, ne sana mermi geliyor ne de sen kubbenin içindeyken birine ateş ettiğin zaman mermi gidiyor. O, o yönden bir sıkıntısı var. Ama avantajlı yönleri de var işte. Hani kubbesinin kalkanı hiçbir şekilde hasar almıyor. Nasıl ki Panter hiç hasar almıyor. Bu da böyle bir meka arkadaşlar. Hani ve hani Aegis'in şöyle bir şeyi var. Bakın ne diyor? on saniye yetenek süresi on saniyede e, şey oluyor. E, kubbe yarıçapı da öyleymiş. Yetenek bekleme süresi de aynıymış. Aegis'i de kullanabilirsiniz aslında. Bu tür mekalar iyidir. Ama kalkanın içine mesela zırt pırt açınca takım arkadaşını engelleyebilirsin ateş etmesini. Böyle şeyleri de var.
Ve çok parçası çıkıyor. Hani kullanmak isteyen bu tür kullanabilir. Bastion'u zaten anlatmam bile gerek yok. Oyunun en iyi mekası bana göre Bastion. En güçlü mekası. Hani Breach Chaos var mesela burada. Bir tane mesela bunun H P'si iki yüz seksen dört yazıyor ya. Breach Chaos'a bakalım. Breach Chaos iki yüz kırk bir H P. Görüyor musunuz? Bastion çok daha iyi ve avantajları çok fazla. Ama bu on dört kilometre hızında. Bastion'a bakalım. on sekiz kilometre. Yani dört kilometre daha hızlı bir meka. Ka- kalkanı da var. Yani Breach Chaos'ta kalkan da yok. Bu hem daha dayanıklı hem de kalkanı var. Adam yanına yaklaştığı zaman kalkanın yok edildiğinde adamı E M D uygulayabiliyorsun. Yani ne yapacaksın? Kullandığın zaman ilk beş, yani hangarınızda ilk beş robot olması gereken Guardian olur, Stalker olur, Panther olur. Bu Getich Russell'la on X arasında bir seçim yapmanız lazım. Ya bunu ya da on X'i almanız lazım. Sıradaki me-, meka olarak. Başka ne olur mesela? Redemer olabilir. Uzaktan oynarsın. Bence uzaktan oynayın. Bu normalde full seviyede E M D patlama şok yarı yap, yıpratma bilmem ne yazıyor ama H P'si zayıf olduğu için tavsiye, yani yakından oynamanızı tavsiye etmiyorum. Killshot yerine bana göre Turgiye kullanın. Ee, Aegis de olabilir kullanabileceğiniz mekalar arasında. Bastion zaten kesinlikle olmalı. Başka geriye ne kaldı? Şimdi Jetah kullananlar oluyor ama Jetah'ın bakın arkadaşlar H P'si bu kadar. Ee, hızımız iyi ama yani H P'sini görüyorsunuz. Ona göre karar vermeniz lazım. Herhangi bir <clears throat> yetenek vurmuyorsun adama. Sadece mayınlarla hasar verebilirsin. Öyle bir meka. Orion'da kullanmak isteyen kullanabilir. Ama bunun H P'sinin yükselmesi kolay olmuyor arkadaşlar. Mesela örneğin iki yıldızlı size, size satılıyor. iki yıldızdaki bir mekanın H P'si kaçmış? yirmi beş, yirmi beş binlik bir mekayı hemen kullanmak istemezsiniz. Anlatabiliyor muyum? Yani onun yerine gidin abi onu kullanacağınız Getich Rusher alın, satın alın. on x falan. Bunun parçası çok çıkıyor. Daha çok çıkıyor. Bu daha önce çıktığı için. on x çok az çıkıyor şimdilik. Yani gerçekten aldığım günden beri çıkmadı. Çıkan bütün parça bu abi yani. Adam vermiyor. Basmaya kalksan iki yüz kırk yapıyor.
Şimdi bir de ne varmış mesela? Silahlar varmış. Ben diyeceksiniz silah ne kullanayım? Mesela ben Carbine'yi istemiyorum diyorum ama Carbine on iki mesela Bastion için alabilirsiniz arkadaşlar. Bastion'un H P'si iyi olduğu için yani bunu yükseltirsiniz zamanla, biraz işinizi görebilir. Ama minigun alırsanız minigun silahı var. O bence çok daha iyi ama hani yine de Carbine ilerleme yolunda satılan bir silah olduğu için kullanın. Burada mesela başka ne varmış? Misiller açık olarak, olarak misiller açık on altıyı almanız lazım. Veyahut da on ikiyi almanız lazım ki biraz ileride iş yapsın. Mesela bende misiller açık sekiz var. Mesela adam şimdi bunu gidiyor yükseltiyor. Ben de yükseltirim. Bende parçası var. Ama ben bunu niye yükseltmiyorum? Geçici kullanıyorum. İleride ileriye yönelik oynamanız lazım. Ki zaten oynadıkça siz de göreceksiniz. Hangarım çok daha iyi bir duruma gelecektir. Misiller aşkı niye kullanırsın? on ikisi çok iyi iş yapar. Misiller aşk. Kullanabilirsiniz arkadaşlar. Voltaic R P G kötü demiyorum. Hani almak isteyen alabilir. Ama açıkçası çok da üstünde durmadım. Ee, aslında güzel bir silah. Ne diyor? dört tane şarjörü var diyor. Her atışta yirmi, e, maksimum seviyede yirmi bir bin vuruyormuş. Güzel yani. Aslında bu da alınabilir. <clears throat> Bunun menzili kaçtı ya? Azami menzil doksan metreymiş. Yani ona göre almanız lazım. Yani ama tabii ki de bunun parçaları çıkar mı? Ne kadar satılıyor? Bunu genelde pek alan olmuyor herhalde arkadaşlar ama yine de kötü silah değil. Alıp kullanabilirsiniz. Ama her zaman dikkat etmeniz gereken şu: gidip de ha, bir silaha on, on ya da on enerji bedelli olanı, sekiz enerji bedelli olanı değil de en düşük on iki enerji bedelli olanı ve on altı enerji bedelli olanları almamız lazım. Çünkü ileride bunları yükselteceğiz. Bize daha çok hasar verebileceğimiz silahlar lazım. Mesela ben görüyorum bazen Graviton B M onu alıyorsun. Ama onu alma. on ikiyi al veyahut da on altıyı al. Ama bu silahı da çok tavsiye etmiyorum. Ama şöyle bir şey, bu silahta ateş ediyorsun, ediyorsun, ısınıyor. Ro- robot enerjiyi biriktiriyor içinde, bir anda pat, patlıyor gibi. Bir anda yok olabiliyor. Robot öyle bir şey. Hani patlama efekti yok ama öyle bir silah. Stasis B M'i boş verin. Bunu alan oluyor ama bunu almayın arkadaşlar. Hani tavsiye etmiyorum. Hani ben istesem alırım. Almıyorum. Hasarı yetersiz kalıyor.
Farklı düşünceden olan insanlara saygı duyarım. Shotgun sekizin yenisi çıkması lazım. Ee, ama şu an Shotgun sekiz yerine Flagman Gun alıp e, ne olur? Flagman Gun on iki yazan e, silah var. E, mesela bir de bunun on altısı var. Bunlar on iki, on altısı henüz çıkmadı galiba. on iki var. on altısı da çıkınca alabilirsiniz. Ama Flagman Gun on iki, on altı, evet arkadaş da biraz at, istek atıyor, kusura kalmayın. Hmm, mesela Flagman Gun gibi silah alacaksan Surge'de kullanabilirsin. Veyahut da Arc Torrent'i alırsın ama Arc Torrent alacaksan Arc Torrent on ikiyi alman lazım. Surge'de kullanabilirsin. Bu tür silahlar iyidir. Ama Shotgun sekizi alırsan kötü demiyorum ama en, her zaman daha yüksek enerji bedelli kullanmamız lazım arkadaşlar. Mesela atış başı beş tane atış ediyorsa on, yirmi, otuz, kırk, elli. Yani maksimum vurabileceğin hasar elli bin oluyor. Ben mi yanlış biliyorum? Öyle görünüyor yani. Yani elli bin, elli dört bin ediyor işte. O yüzden de enerji bedeli yüksek olanı kullanmak daha iyidir. Mesela bu bir tık daha fazla hasar verir. Ne diyor mesela? Flagman Gun on ikiyi alırsan, satın alırsan, ileride yükseltebilme ihtimali ne olursa altı tane şarjörü varmış. Ve ee, ne diyor? altı tane şarjörde yüz on bir bin hasar verebiliyormuş. elli K hasar nerede? yüz on bir bin hasar nerede? Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Ama bu bir tek böyle yakın menzil silahları bir tek Surge'de olur. Onu söyleyeyim. Başka da robota takmayın yani gidip de, onu söyleyeyim arkadaşlar. Burada mesela Gauss Rifle alan oluyor ama Gauss Rifle'nin diğer silahları yok. on tane atış ediyormuş. üç bin üç yüz hasar vuruyormuş. Yani bunu almanızı ben tavsiye etmiyorum. Railgun iyidir arkadaşlar. Railgun'un on ikisini de alabilirsiniz. on altısını da alabilirsiniz. Bu şu anlık ilerleme yolunda var. <clears throat> Yani mesela Javelin Rock on iki yine on iki on altı alabilirsiniz ama bu tek seferde ateş ediyor. Ne diyor? Tek bir vuruşta maksimum seviyede otuz yedi bin hasar vursun diyor. Yani adama biraz hasar vurmamız lazım.
Mesela bu elli bir bin hasar vuruyormuş. Adama mesela ileride çok güçlü mekalarınız olduğu zaman liginiz de yüksek oluyor. Şimdi ben bununla adamı tek seferde öldüremem. Anlatabiliyor muyum? elli bir artı elli bir yüz, yüz küsür falan ediyor. Hani iki tane silahla. Bunu pilot yetenekleriyle herhalde bir yüz yirmi yüz otuz K hasar verebilirsiniz. Eğer çok daha iyiyse. Sarı implant, efsanevi implantlarınız varsa verebilirsiniz ama o kadar da her zaman kolay olmuyor. Ee, Javelin Rock genelde daha profesyonel oyuncular kullanmıyor ama kullanmak isteyen de bana göre on iki de değil abi, on altıyı alsın, onu kullansın daha iyi yani. Mesela Hades Rush kaç vuruyormuş? kırk üç vuruyormuş. kırk üç kart kırk üç seksen altı vururmuş. Yani artık size kalmış. Roket montarı yine de kullanan oluyor ama adamı denk getirmek ölüm ya <laughs> arkadaşlar. Hani onu söyleyeyim, ben çok zor öldürüyorum adamı. Ve roket montar on ikiyi alırsanız tabii ki de ne olacak? Bu tür on iki, on seviye ve üstü bütün silahlar altı yıldıza geldikten sonra iki silah birden kullanabiliyorsunuz. E sen bunu şimdi almaya kalksan bunu üç yıldızda alacaksın. Benim gene dört yüz yetmiş bir parçam var da eğer oyuna yeni başladıysan sende parça yok. Zamanla olur. Ama bazen ne yapıyorlar? on ikiyi kullanıyorlar. Bir de buradan roket montar onu alıyorlar. Böyle diyor, ikisinde ne de olsa tek diyor. Ben böyle kullanıyorum diyor. Bir sağ kola on iki takayım, sol kola on takayım. Ama şimdi roket montar onu yükseltiyor, on ikiyi de yükseltiyor. Bu çok büyük bir hata. Böyle yapmayın arkadaşlar. Yani aldınız mı on ikiyi alın. Diğer kola sekiz alın da bari buna hani sekiz almışsanız eğer yanlışlıkla elinizde olanı kullanın diğer kola daha iyi. Gidip bir de bunu satın alıp yükseltmeyin. Çünkü ileride bir gün enerji bedeli yirmi dört olan otuz iki olan mekalar kullanmak isteyeceksiniz. Minigun. Minigun'da da aynı şekilde on iki, on altı ama o şu, minigun deniyor buna. Bu silahlar oyunun en tehlikeli silahlarıdır. Ben geçen duvarın arkasındayken böyle yani hasar aldım ya. <laughs> İlginç bir şekilde. Aşırı derece hızlı ateş ediyor. Şarjörü de bakın iki yüz tane şarjörü var. Oyunun en pis silahı budur arkadaşlar. Bana göre böyle abi. Yani bunun şeyi ne kadarmış mesela?
Azami menzil doksan metre diyor. Yani ideal menzil kırk beş metre diyor. Siz elinizden geldiğince yakın oynayın demeye çalışıyor. İdeal menzillere her zaman bakın. Ben Laser Launcher'ı şu an için sevmiyorum. Bunun bir pilotu çıkması lazım ilk önce. Pilotu çıkmadan bu silahı ben silah demem. Pilot çıktığı zaman iş yapar ama. sekiz tane mermisi varmış. Ee, ideal menzil ne demiş? İdeal menzil seksen demiş ama onu yanlış yazmış. İdeal menzil seksen değil. Aksine bana göre kırk metre alt, kırk, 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 elli, elli metrenin altına inmeniz lazım. Yani kırk metre falan. Aslında bunu bir E M D özelliği olan bir robotla kullanmanız çok daha iyi olur hatta. Yayılım attığı için biraz sıkıntılı bir silah. Evet. Yani bunları bir anlatmak istedim. Bu defalık bir bilgi içerikli bir video olsun istedim arkadaşlar. Ee, herhangi bir gameplay yapmayalım bu defalık. Bunu bilgi amaçlı atalım dedim. At, atayım istedim. Şöyle söyleyeyim. Ee, bu oyunu oynamamın nedeni, normalde ben daha önce birçok oyun oynamış bir insanım. Robot Warfare'ı oynadım. War Robot oynadım. Böyle benim gibi robot içeriğini seven insanlardan bir tanesiyseniz, e, gidip de çok zengin bir insan değilseniz, gidip de War Robot oynamanın bir anlamı yoktur. Veyahut da e, başka bir oyuna döneyim deseniz, e, bu defa Battle Royale oyunu kalıyor. P U B G Mobile gibi. Bu tür oyunlar e, <laughs> oynamayacağınızı göre geriye e, bu kalıyor Mech Arena olarak. Bu oyunun da içeriğini üreten bir başka bir YouTube kanalı yok. Ben bunun içeriklerini atacağım her zaman. Aranızda e, bu oyunu oynayan varsa beni takip edebilir, abone olabilir. Yorum yapmaktan çekinmeyin. <clears throat> Ben elimden geldiğince sizlere iyi bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince sizlere bilgi aktarmaya çalışıyorum. Keyif almanız için uğraşıyorum. Ee, umarım faydalı oluyordur. Zaten attığım içerikleri de keyifli yapmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince daha iyi olsun diye. Ee, bu neyse, konuşmamı burada sonlandırayım. Umarım faydalı olmuştur. Ee, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.